Şimdi ekrandaki fotoğraf Trump'ın evinden olduğu iddia ediliyor. Mar-a-Lago diye mi okunuyor hocam bu?
Evet, evet.
Ahit sandığını çok biz programlarımızda konuşmuşuzdur. Hatta Ne Var Ne Yok'ta en çok konuşulan konu olabilir ahit sandığı.
Evet, doğru.
Kutsaliyeti konusunda. Ahit sandığının birebir imitasyonunu yapmışlar ve Trump'ın evinde bunu sergiliyorlar. Bu kim hocam fotoğraf çekilen?
Onu bilmiyorum.
Bu gazeteci zannedersem. Bir arkadaşlar araştırsın. İşte a perfect replica, yani mükemmel bir replikası yapılmış diyor bunun.
Replicant, evet. Evet, evet.
Ahit sandığının benzeri, bu gerçekten yakın görelim. Ne işi var Trump'ın evinde hocam?
Evet, çok enteresan. Tabii biliyorsunuz bu bir bilgi alma aslında aracı. Tevrat'a göre bunun boyutları Tevrat'ta birebir anlatılır. Yani şu kadar santimetre, bu kadar
Evet. Tam ölçüleri var.
tamamen melaike dediğimiz sefara, onların büyük meleklerin iki tane üstüne konmuş olması bu, evet, onlar melekler, büyük melekler.
Ha şurada değil mi? Şunlar melekler. Bakın şuraya, buraya görebilirsek evet, büyük melekler.
Burada Tevrat'a göre Tanrı ile haberleşme imkanını doğuruyor bu. Aslında biliyorsunuz bu
Hocam puzzle'ı birleştirelim.
puzzle'ı birleşti.
Az önce ne dedik?
Bir parantez daha içinde bir şey daha söyleyeyim. Bu biliyorsunuz buna dokunduğunuz zaman çarpılırsınız.
Evet, yani çıplak elle tutamazsınız diyorlar.
Elektrik akımı dolayısıyla kahin ya da yani bizim Türkçe'de biz kahin kelimesini Kohen aslında.
Evet.
Evet.
Bütün Kohen soyadlılar, Türkiye'dekiler de dahil olmak üzere o kahin ailesinden gelir. Buna ancak onlar dokunur.
Aa, bir dakika. Ben bunu bilmiyorum.
Tabii.
O aileden gelenler mi dokunur?
Şimdi onun bir
Onlar buna dokunduklarında çarpılmıyorlar. Ama biz tabii bilim insanı olarak bir eldivenle filan dokunabildiğini düşünüyoruz ya da tahmin ediyoruz.
İnanışlar öyle yani.
şimdi parçaları şuradan birleştirelim.
Mehmet hocam?
Az önce Trump'la ilgili işte kutsiyet meselesi var.
Tabii.
Bir tanesi işte onun yazacağı bir kitap deme hikayesi var.
Evet.
Ve bu ahit sandığının Trump'ın alanında olmasının da bir sebebi var. Bunun içinde beklenen yeni Tevrat.
Evet.
Doğru.
Demek ki yeni bir Tevrat dizayn ediliyor ki şu an onun sinyalleri veriliyor.
Hazreti Musa'nın eşyaları olduğu, asası olduğu iddia edilir.
İşte bir asa olduğu, bir tencere olduğu, tencerenin içerisinde ne bir mum meyvesi olduğu, bir de yeni Tevrat'ın yani yeni yazıtın olduğu söyleniyor.
Yani ahit sandığının Tarsus'ta bile arayanlar oldu biliyorsunuz.
Bunlar orada
Tabii.
bulunması, Trump'a bu kutsiyetin yüklenmesi, işte onun yazacağı bir kitabın kesinlikle Tevrat'a eklenmesi gerektiği söylemleri aslında şu anda Kodları yazmakla ilgili bir şey. Başladık. Bu pozların verilmesi. Puzzle'ı birleştirmek lazım.
Evet, tam bir kutsal atfedilir değil mi? Doğru.
Ne yapıyor burada? Neyi gösteriyor? Zaten bunu anlatıyor. Kimsenin bir şey gizlediği yok. Ne yaptığını söylüyorlar zaten. Neyi yapmak istediklerini de söylüyorlar.
Şimdi Mehmet Bey çok önemli bir şeyi hatırlattı. Sizin programlarınızda da konuşuyorduk biz.
Evet.
Diyoruz ki Tevrat tahrif olmuş. Yani harfleri değiştirilmiş veya bozulmuş. Şimdi ben bununla ilgili tabii bir algı düzeltmesi yapmak istiyorum müsaadenizle.
Estağfurullah.
Türker Bey.
Aha.
Şimdi Tevrat'ın tahrif olduğunu, yani Allah kelamı olmadığını artık Müslümanlar iddia ediyor. Mehmet Bey demin şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki onların nasıl düşündüğünü anlamak zorundayız. Biz Tevrat'ın yapısına baktığımız vakit ve bugün de olan gelenekten gelen tutuma baktığımız zaman şunu görüyoruz. Tanrı kelamı dediğimiz vahiy bir Yahudi peygamberine ya da alimine üç yolla ulaşıyor. Tekrar ediyorum. Tanrı kelamı dediğimiz vahiy bir Yahudi alimine ya da peygamberine üç yolla ulaşıyor. Bir, bir melek vasıtasıyla. İki, rüyet, vizyon. Üç, rüya. Bu şu demek. Biz diyoruz ki Tevrat Hazreti Musa'nın sözü değil. Yahudiler diyor ki bunun önemi yok. Bu rüyalar zaten kaydedildi Tevrat'ta. Bu rüyalar alimlerimiz tarafından görüldüğü için bunlar vahyin ta kendisi. Bakın bu çok önemli. Yani Tevrat'ın tahrif olduğu sadece Müslüman iddiasıdır. Yahudiler Hazreti Musa'nın sözü olmuş olmamış onunla ilgili değil. Çünkü Hazreti Musa'nın sözüyle sınırlı değil vahiy. Hazreti Peygamber'in sözüyle sınırlı tutuyoruz vahyi. Hayır diyor. Bir alim de rüyada vahiy alabilir ve bu Tevrat'a girmiştir. Şimdi kutsiyet atfedilen Yahudi alimlerinden ve alimelerinden bugün İsrail'de yaşayan 10 bine yakın peygamber var. Türkiye'de bine yakın peygamber ve kadın peygamber var. Yahudi
Bir dakika hocam, bunlar yani beyin yakıcı şeyler, o yüzden ben anladığımı doğru mu anlıyorum ben şu anda?
Aslında tam
İsrail'de 10 bine yakın kendini peygamber zanneden insan var.
peygamber var. Ve onların vahiy aldığına inananlar var.
şimdi
Bir dakika hocam. Türkiye'de de
Bine yakın.
Vahiy aldığına inanan.
Biz niye duymuyoruz bunları, hiç görmedik?
Çünkü biz onunla inanmadığımız için, vahye inanmadığımız, evet iddia.
Öyle olduklarını iddia ediyorlar. Yani bizdeki kendini Mehdi zannedenler gibi mi?
Hayır, Mehdilikten daha yüksek bir şey bu.
Hayır öyle değil.
Çünkü Mehdi vahiy almaz.
Hocam ben bu iddiayı ilk kez duyuyorum mesela.
Bunu Shalom gazetesinde kehanet başlığıyla arayalım. Ben daha önceki programlarda da söyledim. YouTube'da bakılabilir.
Aslında
Şimdi o yüzden Mehmet Bey'in vurguladığı şey çok önemli. Yeniden bir eski ahit ya da yeni Tevrat gelebilir mi? Bugün zaten parça parça mevcut bu. Onları bir araya getirip evet, zaten ekleyebilirler.
Yeni bir Tevrat yapabilirler. Çok
Eskisini atmadan.
aynen.
ya acayip bir iddia. Mehmet Hocam.
Yani zaten diyoruz ya, bu özde de şöyle bir durum var. Bizim tarafımızdan bakıldığında ilhamın özü diye bir gerçek var. Rüya yolu var mı? Var. Vizyon yolu var mı? Var. Diğer yolu hangisini demiştin?
Rüya, vizyon ve vahiy.
Rüya, vizyon, vahiy.
3 tane.
Vahiy. Şimdi biz vahiye de ilham diyoruz. Çünkü bizim Peygamber Efendimizle birlikte bizim inanışımıza göre vahiy yolu kapandı, ilham yolu açık kaldı.
Bitti vahiy.
Ancak ilhamın özüne ulaşmak. İşte bunlar ilim ve teknikle mümkün olabilen şeylerdir. Bunlar hal ile mümkün olabilen şeylerdir. Fakat Yahudilik sisteminin içerisinde de çok büyük ilimler var. Çünkü Yahudilik sistemine iyi bakmak gerekiyor. Kabala'ya iyi bakmak gerekiyor. Yani orayı anlayabilmemiz için bizim o kafayı, o bakış açısını anlayabilmemiz ve onun karşısında bir duruş sergileyebilmemiz için o sistemi de iyi anlayabilmemiz gerekiyor. O sisteme böyle kulak arkası bakmadan, adamların niyetini bilmeden biz bir şey yapamayız. Bunun için de en net önce kendi kitabımızı bilmemiz gerekiyor. Biz onu bilmiyoruz daha. Oraya bir ulaşmamız gerekiyor ya.
Doğru. Oraya gelemiyor. Ama yani çok ilginç bir iddia.
Çok acayip.
Yani İsrail'de 10 bine yakın peygamber olduğunu zanneden kişi var. Türkiye'de de 1000 inananlar var.
Onlara inananlar var tabii.
Yani
Ve bakın ya bunlar büyük Rabbiler.
Allah Allah.
Rabbi dediğimiz imamın İbranicesi.
aslında küçük tanrılar.
Evet.
Tanrı meselesi. Yani bizim bu yaşam içerisinde, reel dünya içerisinde elle tutulup gözle görülebilen, kendi yaratmış olduğumuz küçük tanrılarımız. O yüzden o tanrılardan dolayı Allah'a ulaşılamıyor. Tanrıları reddettikçe Allah'a ulaşıyoruz.
Savaşın geldiği noktada Trump'a kutsaliyet atfetmek, programın ilk bölümünde Ne Var Ne Yok'ta anlattığımız, yani evinde bir imitasyon ahit sandığı bulundurması bile çok farklı.
Ama bunun cevabını zaten onlar veriyor.
Yani hani bu kadar mı kardeşim ya?
Fotoğrafı yayınlıyor. Bunun cevabını da veriyor. Neden oradasının cevabını veriyor. Kutsiyet yüklüyor. Ne diyor? Tevrat'a onun yazdığı kitabı dahil edebiliriz diyor.
Yani.
Ve ahit sandığı da nedense böyle bir sembolle oraya çıkıyor ve gösteriliyor.
Ve bugünlerde ortaya çıkıyor.
Zaten bunu doğru okuduğunda görüyorsun ne yapmak istediğini. Ne yapmak istediğini bildiğin yerde zaten sorun yaşamazsın, bilirsin nasıl yapacağını.
Ama bunu da biraz hani komplo teorisi dediniz ya hocam.
Evet.
Komplo teorilerini de biraz izlemek lazım. Bir şey kaybetmemek adına.
Tabii.
Bir bak ne olacak?
Ön yargılı olmamak lazım.
Ya en güzel şeyi yap. Biraz düşün. Teori geliştirmek gerekiyor kafada. Olasılıklar. O gözle bakmalıyız. Karşı tarafın gözüyle bakabilmeliyiz. Onun zihniyetiyle bakabilmeliyiz. Biz evet tüh Allah seni kahretsin okey de onu kahretsin derken neye göre?
Hazır olsun o. Hazır olsun.
Senin tarafından kahretsin. Ama bir de onun tarafından bak bakayım o ne yapmaya çalışıyor.
Ne yap?
Onu okuyabilmek için onun tarafından bakabilme kabiliyetimizi geliştirelim. Onun gibi düşünelim mesela bakalım. Sen orada olsan, o bakış açısına sahip olsan ne yapardın? Yapar mısın? Yaparsın.
Teyfur Hocam.
Ha bir dakika.
Hı.
Yapar mısın? Belli olmaz. Çünkü bakın Osmanlı'nın elinde müthiş bir güç vardı. Superpower yani Osmanlı. Ama milletin diline, lisan, dinine, mezhebine dokunmadı. Ezmedik, savaştık, fethettik veya bir mazlum bölge var diye girdik.
İşte Osmanlı gibi nerede gelecek?
Bak burada 40 binin üzerinde masum insan öldürüldü. Tamam, bir kısmı eli silahlı, kaç kişi? 1000, 10 bin. Ama geriye kalan masum insan. Bu masum insanı öldürülmesi hangi din olursa olsun, ben o dine mensup olduğumda buna vicdanen derim ki lan bu nasıl bir din?
Eli silahlı dediğimiz kişi de vatanını koruyor.
Çünkü bunu reddeden Museviler de var.
Evet.
Reddediyor adam. Diyor ki Netanyahu hükümeti, tamam anladık kardeşim ama bir orantısız güç kullanıyorsun. Hamas'ı bir örgüt olarak kabul ettin. Ona karşı mücadele veriyorsun. Ama bunun ötesinde, bu mücadelenin ötesinde Bill Clinton'ın söylediği gibi de saçmalık yok. Ne diyor? Hamas'ı ortadan kaldırabilmek için İsrail mecbur sivilleri öldürüyordu. Böyle bir mantık dünyanın hiçbir yerinde yok. Neden? Yani bizim mesela o Filistin özel raportörü Birleşmiş Milletler'in Francesca Albanese kadın diyor ki burada büyük katliam var kardeşim. Ve İsrail basını bu kadını suçlamak için elinden geleni yapıyor. Şimdi bakın, yani ben hangi dine mensup olursam olayım bu katliama ses çıkarmamam benim insanlığımın sükût ettiği anlamına gelir.
Birleşmiş Milletler'e saldırıldı.
Tabii.
Yani Netanyahu bir insan değil artık. Esfeli safilin.
%100. Az önce şeyi soracaktım aslında. Yani o ahit sandığı konusu açılmışken, Teyfur Hocam'a da Mehmet Hocam'a da bulmuşken ahit sandığı nerede? Yani en azından birer cümle sizden alırsak, biliyorum Ne Var Ne Yok izleyenleri bunu çok merak ediyorlar.
Ediyor değil mi?
Birer cümle en azından, yani şöyle birer dakika olsun cevabı alalım. Yani o merak edilen ahit sandığı nerede?
Ben direkt ben bilmem deyip çekiniyorum.
Eyvallah. <laughs> En güzeli o bence.
<laughs> Yani şimdi nerede? Elbette ki bunlarla ilgili Fikrimiz olabilir ama burada dillendirilebilecek kadar da net bir şey olduğunu düşünmüyorum ben kafamda. O yüzden ona çok fazla bir şey söyleyemem. Ama vakti zamanı geldiğinde herkesin gözü önünde yani.
Aa, Mehmet Hocam şimdi öyle bir konuştu ki.
Gözü önünde diyor.
Yani vakti zamanı geldiğinde herkesin gözü önünde. Günün sonunda her şeyin de bir sahibi var. Yani la galibe illallah. Allah'tan başka galip yok. Buraya da bir bakmak lazım yani.
Böyle bir cevap beklemiyordum ben ahit
Okey.
Öyle mi?
sandığını sorarken. Yani ben bilmem nerede olduğunu gibi bir şey bekliyordum ama bu başka bir cevap oldu. Teyfur Hocam ne düşünüyor?
Ben Genelkurmay'ın bilgisi dahilinde olduğunu düşünüyorum.
Ne?
%100.
Bir şey söyleyeceğim. İyi ki bu soruyu sormuşum ben size ya. Yani programı bunun üzerine kurmamıştık. Böyle bir soru niyetim de yoktu ama.
Yok, böyle bir kurgumuz yok ama ben Genelkurmay'ın bilgisi dahilinde olduğunu düşünüyorum ahit sandığının. Tabii replikası başka bir şey. Trump'ın evinde.
Sizi bu böyle düşünmeye iten sebep ne?
Şimdi tabii Türk devleti hakikaten çok güçlü ve biliyoruz ki Topkapı Sarayı'nda ahit sandığının içindeki kutsal addedilen eşyanın bir kısmı da Topkapı Sarayı'nda muhafaza ediliyor. Hem mahzeninde hem bazı eşya görüp ziyaret edilebilir. Hatta dokunulabilir bir şekilde. Kutsal emanetler dediğimiz kutsal emanetlerin bir kısmı dediğim gibi Topkapı Sarayı'nda ve bu sandık da aynı şekilde Genelkurmay'ın bilgisi dahilinde.
Susuyorum çünkü hiç böyle bir cevap duymamıştım.
Şimdi Teyfur Hocam'ın bu konulara girdiğini düşündüm.
Beklemiyordum.
Ben şimdi kafamda bir dünya şimşek çaktı. Hocam biz seninle bu konuları bayağı uzun uzun konuşabiliriz yani.
Tabii konuşulur.
<laughs>
Ya hocam bu büyük bir iddia olduğunun farkında mısın?
Tabii tabii. Aynı şekilde biliyoruz ki bazı İncil'ler var. Onlar da Genelkurmay'ın bilgisi dahilinde.
Yani
Peki ne olacak sonra?
Ama işte bu yani tehlikeli bir şey gerçekten yani.
ya zaten bütün hikaye buradan başlamıyor mu? İnanç sistemleri üzerinden başlamıyor mu? Burada devşirilen konular üzerinden başlamıyor mu bütün hikaye? Birileri kendileri bir şeyler yazıp ona göre hikayeyi oynamıyor mu? Ona göre kurguyu yapmıyor mu? Bu adamların en büyük özelliği bu. O yüzden orijinalini elbette ki çıkartmak istemezler. Niye istesinler? Çünkü orada kurdukları bir sistem var kendilerinde. Şeytani bir sistem var. Buna hizmet ettikleri bir alan var. Bu hizmeti yapacaklar. Bir hedefleri var. Bunun için ellerinden geleni yapacaklar. Ama elbette ki biz bunları bu kadar görebiliyorsak, bu kadar bunlarla ilgili fikir beyan edebiliyorsak kesinlikle böyledir diyen bir yerde değiliz. Ancak vatandaş olarak fikrimizi beyan ettiğimiz yerdeyiz. Devletin daha güçlü bir düşünce mekanizmasının olduğunu düşündüğüm yerde duruyorum ben burada. Bir de öyle de bir durum var. Yani tabii ki bu konuları çok da fazla devlet ağzında dillendirerek konuşulacak konular değil bunlar.
Bu görüntü tabii Ayasofya'nın ilk açıldığı yıldaki herhalde gösterilendi.
Evet.
Orada da Ayasofya'dan bir ahit sandığı çıkınca tartışmalar başlamıştı.
<laughs> Çok güzel.
Yani gösteride öyle ahit sandığı yükseliyordu. Sesi var mı bunun arkadaşlar?
Sonrasında ahit sandığı acaba Ayasofya'da mı şeklinde çok konuşulmuştu. Tabii bu bir sembol.
Tabii tabii.
Sembol. Ama Teyfur Hocam'ın iddiası çok konuşulacak bir iddia bence önümüzdeki günlerde.